Arkadaşlar, bugün şekilli nick yapma uygulamasını göstereceğim arkadaşlar. Hemen buradan Play Store'ya giriyoruz arkadaşlar. Buradan FF Name Style. Siz zaten FF Name Style tam bunu yazın, bulamadım. Aşağı inin. Yani bunu yazın arkadaşlar. Böyle yazın bunu. Sadece şu FF Name Style yazsanız zaten bunun şeklinden anlarsınız videoda böyle. Bunu yükleyin arkadaşlar. Sonra gelin. Açın. Açıldı, açıldı gördüğünüz üzere. Buraya istediğiniz isminizi yazın arkadaşlar şöyle. Ben de yazayım. İsminizi büyük harfle yazsanız daha iyi olur. Hemen arkadaşlar geri tuşuna basıyoruz. Burada bir sürü şey var. Buradan da şekilleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz bir şekil. Mesela bu. Şekilli olsun diye yanına aynısını çizebilirsiniz. Aynısını bulun. Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak ben buldum. Ama mesela böyle isimler falan çıkıyor. Şu ortadakini de mesela böyle yapın. Böyle güzel isimler çıkıyor. Yüklemek isterseniz yükleyin arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama. Yaparsınız zaten siz böyle güzel bir uygulama arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.